İçinizdeki A K P'liler. Şu İstanbul Sözleşmesi'nin ve SİDAV'ın bir faydası var. O da içinizde kim A K P'li, kim değil, kim kimin yanında ya da etki alanında görmek istiyorsanız bu tartışmayı izleyin. İzleyin ve ona göre karar verin. Eğer bu rüzgardan ve rüzgarın savurduklarından yakanızı kurtaramazsanız bu iş sizin siyasi hayatınıza mal olabilir. Bize şer gibi gelen şeylerde Allah hayır murad etmiş olabilir. Aslında bugün gelinen nokta itibariyle İstanbul Sözleşmesi, İstanbul Sözleşmesi'nden daha fazla bir şey ifade ediyor. Kötü gidişin bir markası haline geldi. Adeta savrulmaya karşı direnenler için bir cepheye dönüştü ve bir uyanışa vesile oldu. Bu konu sadece İstanbul Sözleşmesi ile ilgili değil, onu bilelim. Yediğiniz, içtiğiniz, kozmetik, tekstil, eğitim, spor, medya, hayat tarzı gibi her alanda karşımıza çıkıyor. Dizi filmler, medya dili, reklam dili. Aptamil'in reklamında patladı bu olay. Şeytan dört koldan saldırıyor ve toplumun sadece dindar değil, giderek her kesiminde bir uyanış, direniş başladı. Peki biz şöyle diyebiliyor muyuz? Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Siyasetçi ve bürokrat, daha doğrusu her seçilen ve atanan kişi bu konuda daha da dikkatli olmalı. Aleyna Tilki olayı herkese ders olsun. Güven üzerine siyaset olmaz. Esas olan kontroldür. Güven kişisel ilişkilerdedir. Hazreti Ali şüpheyle kendini korumayı öğütler. Feraset sahibine yakışan budur. Bireysel anlamda güvenmek güzeldir ama yine de kontrol etmek daha da güzeldir. Kişisel planda hüsnü zan esas olsa da kamusal alanda denetim esastır. Kanuni Sultan Süleyman bir insana yetki vermek için sakın önceki haline güvenmeyesin. Nice kimseler vardır ki eline fırsat geçmediği için zühd ve takva yolunda gözükür. Fırsatı ele geçirdiğinde ise Nemrut ve Firavun kesilir der. Biz bazen insani, kişisel reflekslerle siyasi refleksleri birbirine karıştırıyoruz. Siyasette bugün geçerli mantık şu: dün dündür, bugün bugün. Verilen sözlerin hiçbir değeri yoktur. Gücü yeten yetene. Oysa Allah düşmanımıza bile adaletli davranmamızı, söz verdiğimizde sözümüzde durmayı emreder. Bir Müslüman insanlar ya da topluluklar arasına fitne ve fesat çıkararak onları birbirine düşürmez. Onları hakka ve hayra çağırır. Mazlumdan yana zalime karşı çıkar. Soğuk savaş mantığındaki gibi dini, etnik, ideolojik, politik, felsefi ve vicdani kanaat farklılığına sahip kişileri birbirine karşı kışkırtarak onların kanları ve gözyaşları üzerine kendilerine iktidar ve servet kurma hayali kurmazlar. İşte onlar o insanlardır ki bu şekilde kendilerinin ıslah ediciler olduklarını söylerler. İyi bilelim ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Bu zalimler topluluğundan rol çalarak onlarla mücadele edemeyiz.
Bizden olanlar her zaman ve her şart altında bizden olmasınlar. Eğer biz hakka tapan bir topluluksak, o zaman yüzümüzü hakka döneceğiz. Her zaman ilk önce haklı ya da haksızın kimliğine bakmadan haklıdan yana olacağız. Mesela akrabayı görüp gözetmek de bu anlamda ihaleleri yöneticilerin yakınlarına vermek ya da işe öncelikli olarak onları almak da değildir. Belki ancak eşitler arasında birinci olabilir onlar. İşi ehline vereceğiz. Aslında bizim geleneğimiz devlet kapısından uzak durmayı öğütler. Çünkü orası kul hakkı, yetim hakkı olarak netameli bir alandır. Bir insan kendi ailesinin bile sorumluluğunu üstlenmekte zorlanırken bütün bir toplumun sorumluluğunu üstlenmek akıllıca bir iş olarak görülmez gelenekte. Eflatun'un sözüdür, kamu görevi istenmez verilir sözü. Burada yöneten istediğini atamakla serbest anlamına gelmiyor tabii ki. En ehil olanın tayini davet şeklinde olmalıdır der filozof. Ondan o iş için proje istenecek ve o vaat ettiklerini bitirince görevden ayrılacak. Yerine yeni bir kişi gelecek, ayrılan ayrılmadan önce yeni gelecek olana bütün tecrübesini aktaracaktır. Yönetici olanın maaşa muhtaç olmaması gerektiğini düşünür Eflatun. Sadece cari harcamaları için para alabilir atanan kişi ona göre. Eflatun'a göre erdemli siyasetin esası budur. Eğer bu ilke ihlal edilirse göreve gelen kişi kamu kaynaklarının tasarrufu ile ilgili ya kötü niyetli ya da ne yapması gerektiğini başına gelecekleri bilmeyen gafil biridir. Her ikisinin de kamudan uzak tutulması gerekir. Kamuda görevlerinde akrabalık ilişkileri her zaman sorumlu olmuştur. Bizde dört halifeden üçü şehit edildi. Hazreti İshak'ın iki oğlu dost değildi. Hazreti Yakup'un on bir oğlu kardeşleri Yusuf'u kuyuya attılar. Fatih'in kardeşlerine bakın. Kardeş katli konusunu araştırın. Cem Sultan'ın hayatını araştırın. Ya da Timur'un doğudan batıdan hanedan hikayelerini okuyun. Sultan Abdülhamit'in ailesine bakın. Prens Sabahattin'e, onun babasına bakın. Siyaset gömleği kanlıdır. Siyaset etmek adam öldürmektir. Siyaset meydanı adam asılan yerdir. Siyasetgah idam sehpasıdır. Oltaya takılan balıklar gibi insanoğlu. Siyasette kimileri aslında kendilerini koruyacak kılıç zannederek düşmanlarının kılıçlarını bileyler. Dikkat edin, içimizdeki A K P'liler hiç eleştirmezler. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemezler. Lider ve teşkilata sadakat görünürde aşk seviyesindedir. Her partide ya da örgütte böyle tipler vardır. Her eleştiriye öfkeli cevaplar verirler. En fedakar onlardır. Brutuslar onların arasında gizlidir. Bu A K P'lilerin çoğu eski FETÖ'cüdür aslında. O FETÖ'cülerin dışarıda kalanları, sızdıkları tarikat, cemaat, derneklerde aynı rolü oynarlar. Bunlar yarın bakarsınız, bir daha alıyorum. Bunlar yarın bakarsınız Batı çalışma gruplularla da birlik olmuşlar. Bakarsınız yeni oluşumların içinde de onlar vardır. Kök hücre gibi her yere eklemlenebilirler. Yarın asıl suçlu Adil Öksüz'dü, öldürülen komutan Semih Terzi'ydi. Gülen hareketini siyasete bulaştıran bunlar. Hoca Efendi'ye rağmen oldu bütün bunlar. Hoca Efendi de Batı Çalışma Grubu zulmünden Amerika Birleşik Devletleri'ne sığındığı için bazı gerçekleri konuşamadı filan da diyebilirler.
Yani kendilerine bir günah keçisi bulup bütün günahı onların üzerine yıkıp kertenkelenin kuyruğunu bırakıp kaçması gibi yeni bir plan yapabilirler. Ben A K P kimliği altında birçok kişinin AK Parti içinde varlığını koruduğunu düşünüyorum. Parti kadrolarında değişimden söz ederken gelenlerin gidenleri aratmasından korkan birçok AK Partili tanıdığım da var. Bu güven krizi devam ederse, güveni canlandıracak adımlar atılmazsa işler sarpa sarabilir. Bakalım bu işin sonu nereye varacak? Selam ve dua ile.